Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Eyvallah, sağ olasınız. Gel gel. Eyvallah, merhabalar. Evet, Vanspor'a destek veren Kırşehir taraftarlarını görüyorsunuz. Bu maçta maç öncesi Vanspor'u destekleyeceklerini açıklamışlardı. Evet, Vanspor'un emektar taraftarlarından Mehmet abimiz burada. Ee, maça ilişkin duygularını alalım. Evet Mehmet abim.
Buradan Van'daki tüm dostlara, tüm taraftarlarımıza, bizi T V'de izleyecek tüm hemşehrilerimize saygılar, sevgiler iletiyoruz. Dualarını bizden eksik etmesinler. Yaklaşık on yedi on sekiz saattir yollardayız. Sevdamızın, armamızın peşindeyiz. Rabbim bu aziz günlerin hatırına bu taraftarı mahcup etmesin. Bayram havasında geldik buraya. İnşallah galip gelip bayram havasına geri döneceğiz. Her zaman dediğim gibi onurluyuz, gururluyuz çünkü biz Vansporluyuz.
Taraftarı görüyoruz. Akın akın taraftar geliyor.
İnşallah bir sıfır.
Evet, inşallah.
Kazanacağız abi.
İnşallah.
Eryaman'a selamlar olsun.
Eyvallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Burhan Bey burada.
Ya hocam merhaba.
Ee, Bur merhabalar.
Takip ediyordum zaten.
Sizi burada görmek çok güzel Burhan Bey.
Tabii Vanlı olup da burada olmamak olabilir mi acaba?
Evet. Maça ilişkin duygularınızı alalım Burhan Bey.
Ya maç, e, yani kazanacağımıza eminiz inşallah.
Evet.
Ya bu taraftara görünce inanılmaz bir heyecan e, sardı beni.
Arkadaşlar. Evet.
Nihat Hoca! Nihat Hoca!
Eyvallah. Evet, maçın başlamasına yaklaşık iki saat var. Akın akın taraftar geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, Vanspor'un emektar yazarlarından spor yazarı Salih Bey burada. Sıcağı sıcağına duygularını alalım.
Evet, Van'dan daha doğrusu Türkiye'nin her yerinden Ankara resmen bir göç oldu. Tek hedefimiz var.
Profesyonel takımı olan kentimizin takımını ikinciye çıkarmak ve şampiyonluğu Van'a götürmekti. Burada gerçekten büyük bir heyecan var. Beraberlikle başaracağız. Ben bu birliği, beraberliği bugün burada görmenin onurunu, mutluluğunu, gururunu yaşıyorum.
Evet.
İnşallah diyorum burada Van'a ve Türkiye'nin her yerine bugün bir bayram yansıyacak.
Evet.
Van Spor'umuz ikinciliğe çıkacak ve burada şunu da söylüyorum. Vanspor'un bugün ikinciliğe çıkmasıyla birlikte Van'da çok değişiklikler olacak. Van Spor'da çok değişiklikler olacak.
İnşallah.
Her şey güzel olacak diyorum.
Evet.
Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik emekler. Evet, Ayhan Bey burada. Ayhan Bey'in görüşlerini alalım.
Bu sıcak havada otobüsle Van'dan buraya gelen, kadar gelen bütün taraftarları yürekten kutlamak lazım.
Evet.
Buna gerçekten yüreklerini ortaya koyan taraftarlardır.
Evet.
İşte gerçek taraftar burada ortaya çıkmış e, bulunmaktadır.
Evet.
Vanspor'un kader maçıdır.
Evet.
Biz tabii her zaman diyoruz iyi oynayan kazansın, hak eden kazansın diyoruz. Ama Vanspor'un da gerçekten birleşmesi ve birlik beraberliğini sağlaması konusunda bu maçın önemi çok fazladır.
Evet. Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir siyasi parti ayrımı olmadan her siyasi görüşe sahip taraftarlar aynı otobüse, aynı amaçla bugün buraya gelmiş bulunmaktalar.
Evet. Evet.
Bundan güzel bir şey olamaz.
Evet.
AK Parti il başkanı aynı şeye bağışta bulunuyor. H D P il başkanı aynı amaç için bağışta bulunuyor.
Evet. Evet.
Bundan da güzel bir birliktelik olamaz. Bugünü güzel günü yaşatan başta kulüp başkanı Servet Yöntürk olmak üzere tüm yönetime ve bütün taraftarlara, bütün futbolculara yürekten tebrik ediyoruz.
Evet.
İnşallah kazanan Vanspor olacak.
Bu da Türkiye'de bir ilktir.
Evet.
Hiçbir takımın taraftarı Türkiye'nin dört bir yanından organize olup buraya gelmez.
Çok muhteşem.
Bakın Süper Lig takımları dahil, Fenerbahçe dahil, Beşiktaş dahil. Bu sadece Vanspor'da bu özellik vardır. Türkiye'nin dört bir tarafı harekete geçti. Ankara'ya güç etti. Bir olacağız, birlikte başaracağız ve Van'a şampiyonlukla gideceğiz.
Evet. Evet. İş adamı Fikret Bey burada. Fikret Bey'in de sıcağı sıcağına duygularını alalım. Evet Fikret Bey.
Ee, bugün günlerde Vanspor'un günü çok başarılı bir gün olacak. Biz bu kupayı alacağız, ikinci lige çıkacağız. Bizim hedefimiz o. İnşallah hedefimize kavuşacağız.
İnşallah. Bilet satışlarımız başlamış arkadaşlar burada. Buradaki sistemi görünce gerçekten Van stadıyla kıyaslıyoruz. Stat istiyoruz değil mi? Evet. <laughs> Muhteşem bir ortam var arkadaşlar. Maçın başlamasını heyecanla bekliyoruz. Koca bir ligin sonuna geldik. İnşallah emeklerimiz boşa gitmez. Evet, muhteşem bir atmosfer var burada. Seyircimiz muhteşem. Erokspor'un seyircisi şu anda durmuş, bizi izliyor. Maç başlamak üzere.
Hocam vallahi artık heyecan dorukta, yarım saat kaldı. Taraftarı görüyorsunuz. Müthiş bir taraftar var. Müthiş bir taraftar kitlesi var.
Bugün kupayı kaldıracağız abi. İnşallah. Herkesin desteğiyle kupayı kaldıracağız.
Yolum İran'a doğru. Kes başım kanım olsun. Kıymet İran'a doğru. Sihirli yavrum. Damda duran. Zinciri kırar. Hadi bunu oraya.
İleride şimdi hareketlenen isim Batuhan Er. Batuhan ceza alanında. Batuhan ve topu ağlara gönderiyor. Batuhan Er. Bu
Evet, çoluk, çocuk, herkes her taraftan stada akın etmiş bu tarihi ana tanıklık etmek için.
Muhteşem bir maç, muhteşem bir seyirci. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. Ne diyeceksiniz İlhan Hocam?
Hocam ortam hakikaten muhteşem, taraftar harika. Şu anda istediğimiz sonucu elde etmeye kırk beş dakikamız kaldı. Çok güzel oynuyoruz. Biraz daha sabır, biraz daha destek, biraz daha güçle biz bu işi başaracağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Evet Mehmet abisi sen ne diyorsun? İlk yarıyı bir sıfır bitirdik.
Abi ilk yarı, ilk yarı sonuç lehimize bir sıfır öndeyiz. Muhteşem taraftarımızı görüyorsun abi.
Sen, evet Gürsel e, abisi senden de ilk yarının bir yorumunu alalım. Ne diyeceksin, nasıl geçti?
İşte e, şu anda buradaki taraftarlarıma çok çok özellikle teşekkür ediyorum.
Gürsel abim senin sesin gitmiş, sen bize ikinci yarı da lazımsın, kurban olayım.
Sesimiz gelir ikinci yarıya, ikinci yarıya da sesimiz yetecek kadar, cırılana kadar bağıracağız yani susmak yok.
İdareli kullanın. İnşallah. İnşallah.
Şampiyonluk. Yeter ki biz bu kupayı Van'a götürelim.
İnşallah. Evet.
Sesimiz değil, yüreğimiz de gitse canı feda olsun Vanspor'umuza.
Evet. İnşallah buradan.
Takımımız da güzel oynuyor, baskılı oynuyor.
Evet.
Taraftarımız da mükemmel.
Evet.
Allah'ın izniyle kupayı götürüyoruz. Van hazırlan, kupa geliyor memlekete.
İnşallah. Evet, ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdik. İçeriye giremeyen taraftarlar vardı. Gelen mesajlardan onu anladık. İnşallah ikinci yarı daha kalabalık bir seyirci desteğiyle güzel bir sonuçta maçı bitiririz.
Beyler, beyler burayı dinliyorsunuz. Beyler, inşallah bu maçı alıp yarıya da fazla yük kurtarmamız var Cumhuriyet Mahallesi'nde.
İnşallah.
İnşallah Necmi Nihat Hoca, inşallah Allah nasip ederse bu kupa bize nasip olur.
Buradan Ankara Demirspor Tribün lideri ikincilik abi. Destek için gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. İlk yarı nasıldı? İlk yarıyı bir de alabilir miyiz sizden?
İlk yarıyı se- seyredemedik ki. Bilet kuyruğunda ilk, bir, birinci devreyi geçirdik.
Ne kadarını izleyebildiniz maçın?
Abi on dakika falan.
Proje takımları istemiyor. Diyor ki şehir takımları gelsin.
on dakika falan seyrettim.
on dakika.
Ben Van Spor'un çıkmasını istiyorum.
İnşallah.
sekiz tane İstanbul takımını ikinci ligde istemiyorum.
Anladım. Helal olsun sana.
İnşallah çıkarsınız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olasın.
Sinan Morgil ortası. Geldi ceza alanına. Bomboş pozisyon ve gol! Beraberlik sevinci Esenler Erokspor beraberliği yakalamanın sevincini yaşıyor. Çok büyük bir sevinç. Orada Eray'la birlikte Cansu gerisinde Serdar ortasını yaptı. Yakup kafa vuruşunu yaptı ve çok tehlikeli çarpıştılar. Penaltıyı verdi hakem. Bir birlik beraberlik. Batuhan, Batuhan ve topu ağlarda gol.
Gol!
Maskesini çıkar, maskesini. Onun maskesini çıkar. İki dakika arkadaşlar. İki dakika var. İki dakika dayanın, iki dakika.
Omuz omuza diren. Ay ya Rabbi sana şükürler olsun ya Rabbi. Şampiyon. Şampiyon Vanspor hocam. Vanspor hocam rüya mı hocam?
Taraftarımızdan, Van taraftarımızdan, artı bizim esnafımızdan sonuna kadar yanımızda olacaklarından hiçbir şüphemiz, şüphemiz yoktu arkadaşlar. O sene bu sene dedik, inandık, güvendik. İnsanlarımız da bize güvendi, Van'ımız da güvendi. Demiştik insanlarımız hep beraber tek yumruk, bizler beraber başaracağız. Biz beraber başaracağız.
Başkanım, Van'da bayram var.
Ben buradan Van'a teşekkür ediyorum. Van taraftarıma teşekkür ediyorum.
Van'da şu an bayram var.
Van'ın bütün bürokratına, insanına teşekkür ediyorum. Ben bütün esnafımıza, taraftarımıza teşekkür ediyorum. O gün bugündü, bugün yaşadık. Çok mutluyuz. Van'a hediye olsun, armağan olsun. Teşekkür.
Nihat Hoca şampiyon olduk, şampiyon.
O kadar.
Nihat Başkan kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasınız.
Cumhuriyet Caddesi yıkılıyor.